Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyadaki ülkelerin bayraklarını bilmeye çalışacağım. Ee, seviyeler var, tüm bayraklar var ve kıtalar var. Ben her kıtadan beş altı e, kıtaya göre değişiyor. Mesela Avrupa'dan on tane, e, Afrika'dan beş tane bilmeye çalışacağım. Bu konuda kendime güveniyorum, iddialı olduğumu düşünüyorum. E, seviyorum bu bayrak konularını. Başlayalım. Arnavutluk. Reklamlardan sonra beraberiz. Lüksemburg, İsviçre, Belçika, İsveç, İbrahimovic'in memleketi, Çek Cumhuriyeti, Kosova, İzlanda, Polonya. Bonus olarak da üç tane, beş tane daha bonus olarak yapacağım. Macaristan, Monaco, Hırvatistan, Bosna Hersek, Estonya. Evet, şimdi haritalar var arkadaşlar. Haritalardan bilmeye çalışacağım yani. Buradan da e, buradan da on tane yapacağım. Artı bir bonus on bir tane. Hmm, Polonya, Hırvatistan, ım, Kuzey Makedon, Karadağ'ymış. Tekrar baştan. Hmm, nere buraya? Ha, Romanya, İtalya, Norveç ama bayrağı bu, evet Norveç. Adını bilmiyorum, unuttum. Bulgaristan bizim hemen şora. Ma- e, Vatikan dünyanın en küçük ülkesi. Kazakistan, Danimarka üstteki yerde hatta Grönland, Yunanistan bilmesek de olur, geçelim. Rusya, hmm, Arnavutluk, Sırbistan, Hırvatistan, Gürcistan, son Güney Kıbrıs ve hmm, neydi adı? Bonus, ek, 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 ekstra yani bonus İrlanda. Evet, şöyle. Şimdi Asya'ya geliyorum arkadaşlar. Hemen hızlıca Asya'dan da on ülke biliyor. E, Asya'dan da on ülke yapıyorum. Gürcistan, Hindistan, Myanmar, Kamboçya, Maldivler, İran, Macao, Kırgızistan, e, Kuzey Kore, Azerbaycan bizim kardeş. Son iki e, bonus Tayland ve Pakistan. Hadi bunu da bilelim, Sri Lanka. Şimdi haritalara geçiyorum. Harita, haritalardan da yine on tane bileceğim. Katar, e, burası Kuveyt ama hangisi bayrağı bu diyorum, evet. Orada neresi? Büyütemiyor muyuz ya? Doğu Timur. Evet, Doğu Timur, Butan, Kamboçya, Laos. Ya Laos bu bayrağı ya. Tekrar hemen on tane dinleyeceğim arkadaşlar. Sri Lanka, Rusya, İran, Nepal, Kazakistan, ım, Um- Yemen, Suudi Arabistan, Azerbaycan, ım, bura Birleşik Arap Emirlikleri ama bayrağı bu. Evet, doğru. Japonya, Kuveyt daha demin de çıkmıştı. Son iki e, Türkmen, ah, Kırgızistan, Bahreyn, son bir bonus Hindistan. Evet, şimdi hemen Kuzey Amerika'ya geçiyorum. Amerika'dan beş tane artı üç bonus. Honduras, burayı çok bilemeyebilirim ama Grenada, Grönland, hmm, Britanya Virgin Adaları ve Belize yok. El Salvador, ah, Nikaragua diyorum. Evet, sonunda şükür. Haiti ya Sint Maarten'miş. Hemen beş tane hızlıca artı üç bonus. Meksika, tabii ki Amerika, Dominika, Porto Rico değil. Hmm. Guatemala, bura Porto Rico, Grönland, e, son iki bonus Dominik Cumhuriyeti ve Cayman Adaları. Costa Rica, bu da ekstra olsun. Ekstranın ekstrası. Şimdi haritalardan hızlıca beş tane artı iki bonus Honduras demek istiyorum. Hmm, göremiyorum bile ben ya orayı. Evet, adını bilmiyorum çoğunun. Zaten sallıyorum arkadaşlar. Küba bura. Lan nasıl değil?
Hemen beş tane. Costa Rica. Nasıl değil Costa Rica oraya? Evet. Ne oldu? Evet, oyuna geri geçiyorum. Google'a attı. Uruguay değil. Uruguay değil pardon. Bura. Nereye gösteriyor ben bilmiyorum ki ya. Ah, Dominika. Ya biliyordum ya. Adını unuttum yani, bayrağı biliyorum da adını unuttum arkadaşlar. Bura Dominik. Ya nasıl Dominik değil? Neyse, burada daha fazla <laughs> kendimi rezil etmek istemiyorum arkadaşlar. Hemen Güney Amerika'ya geçiyorum. Güney Amerika'da da beş ülke artı üç bonus. Surinam, Brezilya dünyada en çok Dünya Kupası kazanmış ülke. Venezuela, Uruguay, Muslera, Cavani ve e, Suarez'in memleketi. Kolombiya, Falcao'nun memleketi ve James Rodriguez'in. Hmm, Guyana, Ekvador. Evet, arka, evet arkadaşlar, artı üç ee, bonuslara geçtik. Arjantin, Lionel Messi'nin memleketi. Hmm. Bolivya diyorum çünkü öbür bayrakları biliyordum. Ee, Peru ve son olarak Venezuela. Ah, Paraguay pardon. Hadi bu da Şili. Ekstralarının ekstrası yine. Haritalara geçiyorum hemen hızlıca. Burada haritalarda da beş normal bileceğim. iki de e, bonus Brezilya, Şili, hmm, Venezuela de, aa değil, Kolombiya, Ekvador, Paraguay, ım, ya hemen hızlıca tekrar beşten başlıyoruz. Paraguay, e, Kolombiya, Arjantin, Şili. Oh be, doğru. Burası adı aklıma gelmedi. Son iki şey bonustayım. Bura ve Brezilya. Şimdi hemen Afrika'ya geçiyorum. beş tane bayrak artı iki bonus. beş tane bileceğim artı iki. Mali, Çad, hmm, Namibya değil, Burundi, Etiyopya. Öf, hiçbirini bilemedim. Eritre ya Liberya'ymış ya. Hemen tekrar hızlıca.
Gabon, Aubameyang'ın memleketi, Sudan, Somali, Fil Dişi Sahili, Komorlar, aa Komorlar değil, Malawi, Seyşeller, hmm, Zam, Sierra Leone ve son hmm, Botswana. Son iki şeydeydim. Haritalar hemen, evet, direkt bilmediğim yer çıktı. Bu ne ya? Nijer'miş bu arada orası. Kenya değil, Andor şey değil. Burası. Aa, o Andol Andola, Angola. İngilizce söyle, o yüzden aklımda öyle kalmış. Bura Madagaskar. Madagaskar'ın bayrağı Madagaskar değil, ora nereye ya? Bu öbürleri bil- biliyorum çünkü. Nijerya değil, pardon. Bu ne ya? Neyse, hemen son kez deniyorum. Evet. Orası, bura, bura. Evet arkadaşlar, ben daha fazla kendimi burada rezil etmek istemiyorum. Ha, ülke bayraklarını biliyorum, haritaları çok bilmiyorum. Ve son olarak Avustralya. Bu arada arkadaşlar aşağıda başkentler var. Oraya da deneyeceğim. Onu da yapmaya çalışacağım. Hemen Avustralya, ay Avustralya kıtasına geçiyoruz. Burada çok ülke yok. beş tane artı bir. Marshall Tuvalu değil. Amerikan Somasıymış. Buraya Yeni Gine, Solomon Adaları, Niue'ymiş arkadaşlar. Hemen tekrar denemek istiyorum beş tane. Bura Kuzey Mariana Adaları, Van Samoa, Bura Avustralya, Ta Ton Norfolk Adalarıymış. Hemen son kez Nauru, Amerikan değil, Marshall, Kiribati. Nere buraya? Fiji mi? Fiji'nin bayrağı böyle değildi. Neyse hemen Nauru. Yeni Zelanda'nın bayrağı da böyle değildi. Neyse. Sinirlendiriyorlar ya hemen. Bura Afrika ülkesi. Bu ne ya? Kendimi rezil ettim hep ya. Yazılım soruları neymiş? Ben ha adı üf. Bunu geçiyorum arkadaşlar tabii ki. Tablo. Aa, burada yazıyormuş. Al Alofi. Nereymiş? Ba nere nere?
Alofi. Niue. Ya bunu niye göstermiyor? Neyse arkadaşlar, haritalardan da bilemedim. Son olarak hemen başkentlere geçiyorum. Hmm, Feroe Adaları'nın başkenti. Tor bilmem ne. Man Adaları'nın başkenti Stanley. Minsk. Douglas. Ya ben bu ülkeyi bilmiyorum ki ya. Tekrar deniyorum hemen. Cezayir'in başkenti Cezayir. Irak'ın başkenti Bağdat. Sonra sonra Bağdat bulunur. Umman'ın başkenti Maskat. Bakü Azerbaycan'ın baş ben bura diyorum. San Juan. Ee, bu ülkeyi ben bilmiyorum ya. Plymouth'muş başkent. Ben ad, ülkeyi bilmiyorum. Gürcistan'ın başkenti Tiflis. Hmm, Port Vila, Riga. Riga'ymış. Guatemala ülke ya. Min, Minsk'miş. Hmm, Riyad değil ya. Riyad Arabistan'ın başkenti. Neyse arkadaşlar, çok uzattım zaten. Ee, zaten Afrika ile Avustralya'yı çok bilemedim. Gerçi Kuzey Amerika'yı da çok bilemedim ama şimdi size kanal önermesi için bir hemen kanal öner önermelerine geçiyorum. Evet arkadaşlar, birinci önereceğim kanal Mami Pro B S, e, elli bir abonesi varmış. elli beş altmış abone yapalım. Bu benim kuzenim. Emmi oğlu benim. Amcamın oğlu. Yani kuzenim. elli bir abonesi varmış. İlk önereceğim kanal Mami Pro B S. Çoğunlukla e, Brawl Stars videosu atıyor. Hatta e, her videosu Brawl Stars. Çoğunlukla değil. İkinci kanala geçiyorum. Evet arkadaşlar, ikinci önereceğim kanalda e, yakın arkadaşım Haluk Eren Aydın'ın kanalı. Haluk da çoğunlukla Minecraft ve e, e, Roblox videoları atıyor. Yani oyun videoları atıyor çoğu genellikle. yirmi yirmi iki abonesi varmış. yirmi beş otuz abone yapalım. Bakın genellikle dediğim gibi oyun videosu, Roblox, Brawl Stars videosu atıyor. Ee, Haluk'da yirmi beş otuz abone yapalım. Ve son olarak arkadaşlar, benim kendi ALAADDİN ERTUĞRUL kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şu aralar çoğunlukla e, futbol videosu atıyorum ve şu futbol videosu atmaya da devam edeceğim. E, e, çoğu e, dediğim gibi futbol videosu atıyorum ve atmaya devam edeceğim. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.